Ben başlatmayacağım. Hasta var dedim.
Ali abi biraz kayar mısın?
Ne çalıyoruz gençler? Çekiyorsunuz da.
Ben çekeceğim de.
İstek parça söyleyin gençler.
Bekle bakayım ben söyleyeyim.
Parça söyleyelim.
Ben bağırma bağırma arıyorum anneni. Otur.
Şu anlık boş.
Annene söyle Ceren su istiyor.
Sivas'ı çal. Sivas'ı çal, Sivas'ı.
Hayır. Bunu söyle.
Yok güzel.
Hemen güzel.
Ben de.
Annem
Annem suyu getirmiş bardağı.
Evet, istek parça bekliyoruz.
Tamam mı? Gelin abla.
Karadır kaşların, ferman yazdım.
Bu dert beni diyar diyar gezdirir.
Şu an telefonu tutuyorum ama kalp istiyor.
Karadır kaşların ferman yazdır.
Tut burada.
Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Ufuk, arkadaşlar çok beğenmişler.
Lokman Hekim gelse yaramazdır.
Devam.
Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
İstek parça var mı arkadaşlar?
Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim. Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim.
Elif orada niye konuştun?
Bravo.
O şey istiyor. Beraber türkü söyleyelim diyor. Hangisini söyleyeceğim?
Bak tam başladı diyor, sesi çıktı ya bak.
Gel.
Ama terliklerin nerede kız?
Çok güzel çıkmıyor mu baba?
Beraber mi söyleyeceksiniz?
Evet. Gel gel, bir şey olmaz gel.
Evet arkadaşlar.
Gel bir şey olmaz gel.
Bekle.
Sanatçımız geliyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya gel.
Evet. Al bakayım onu da.
Evet kızım söyleyecek bu defa.
Aman.
Bir daha söyle hangisiydi?
Kimse bana.
Ha. Bak bu güzel söylüyor ama gel.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar izliyorlar.
Hazır mısın?
Yok kızım kork.
Ben söyleyince ama tamam mı?
Tamam.
Yok yok.
Yanıma gel. Hangisi? Yok mu?
Benim var. Şey Ali abinin. Gezgin Ali abi.
Söyleyebilir misin?
Geçiyor.
Yarım ne ya unuttum.
Kimse
Kimse bana yaran olmaz.
Olmaz. Arkasına gidip diyelim. Baba, söyleyeyim mi? Baba söyleyeyim mi? Paşa sabaha yer kalmaz. İnsana muhabbet duydum, duyalı, duyalı, duyalı.
İnsana muhabbet duydum bu ya. İnsana muhabbet duydum bu ya.
İnsana muhabbet duydum, duyalı, duyalı, duyalı. Baba sana muhabbet duydum, duyalı, duyalı, duyalı.
Bir daha.
İnsana muhabbet duydum, duyalı, duyalı, duyalı.
Bravo.
Bitiyorum. Hadi bakalım.
Başka ne söyleyebilirsin?
Evet arkadaşlar, var mı istek?
Abi alabilirsin terlikleri.
<laughs>
At.
Baya övüyorlar seni.
Dövüyorlar.
Arkadaşlar çok beğeniyorlar. Sesinin çok güzel olduğunu söylüyorlar.
Ama <laughs>
Baba evvelim sensin.
İyi miydi?
Biliyor musun?
Güzel. Baba.
Hmm.
Vereyim kızım.
Hangisi? Bir daha söyle.
Evvelim
Evvelim sensin.
Bana da verir.
sensin.
Dur bakalım bir dinleyelim.
Şey ya.
Baba, bundan sonra Türkiye çalışmayı unutmayalım.
Ha kızım. Tamam aşkım.
Bana da verir misin?
Tamam. Al. Biliyorum, çıkartacağım şimdi, bir dakika dur.
Neşet Ertaş'ınmış.
Açsın.
Hı?
Defa babama
Neşet Ertaş.
Tamam biliyorum ya.
türkü söylüyorum çünkü bayağıdır söylemedim.
Şeyi çıkartacağım.
Biliyor musun?
Bir tane de şey istek var. Güzelliğin on para etmez.
Ne?
Güzelliğin on para etmez.
Peki bu aşk.
Benim kankam orada.
Yok. Ama karnım yeriyordu bugün.
Çalacağım kanka onu dur. Bayağı elime almıyorum elime. Şimdi şey, başlangıcını bilemedim. Bir de hangisi dedi?
Evvelim sensin, diğeri de güzelliğin on para etmez.
Gelmeseydin o zaman.
Bir aşık Veysel, bir Neşet Ertaş'a.
Ya. Belki gelmezdim.
Sen bence ışık tut. Artık karanlık.
Bu taraftan çok net çıkıyor.
Ay, dedemeseydin iyiydi.
Nereden bilmiyorum da bak.
Oturmak için var mı? Hı? Oturmak için var mı?
Yok yok. Yemeği Meyve vereyim mi?
Yok artık, hayır.
Patlat abi sözleri diyor.
Hazırlıksız da kanka. Ben bayağı da elime almıyorum bu adamı. <laughs> Hepsini biliyorum sözlerini.
Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım o zaman.
Şeyi çalacağım ama.
Şöyle yapalım. Senin bildiğinden, bildiklerinden,
En güzelini söyle.
Baba.
Buradan şey yapmıyorum ki.
he, sen kendinden çal.
Çünkü çalışalım.
Şey bir çalayım de o Yaşar Ertaş'ın güzel aklıma
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Evvelim sensin.
gelmedi.
Hayır.
Başlangıç aklıma gelse.
Baba. Çünkü çalışalım unutmayalım.
Tamam çalışacağız şimdi. Bunu da çalışacağız.
Her şey çalışalım.
İşte arkadaşlar şey bakayım yani.
Şeyi çal. Sivas'ın
Sen hemen canlı yayına geç. Ha. Birkaç parça çalacaktık ondan sonra açacaktın sen. Daha yeni elime
yok.
Şu an kimse izlemiyor zaten.
aldım canlı.
Şu an durdu.
Şu an kimse yok zaten baba.
Ben kendi kolayındakilerden çal.
<clears throat> Çok bekledin, kapanı.
Kapat sen onu. Şöyle koy biraz sonra kapat.
Korkmazsanız bu şafak.
Oy.
Hocam çekin istemiyor. Korkma. Benim ablam da bunun şarkısı var.
Kıvırcık Ali'den çalalım bir tane ya.
Abi
Çal bakalım.
Sözsüz ama.
Söyle.
Hayır ya.
Sözsüz çalma ya.
Niye çalıyorsun
Sözlü çal ya.
Ben çok
baba?
Az, az dinleyelim sesini ya.
söylemiyorum ya. Ha bak bu güzel ama.
Az sesini dinleyelim.
Söyle baba söyle.
şafak. Da da yüce
<laughs>
Çeksene onu. <laughs>
Böyle.
Hayır ben de annem yapıyor, ben yapmıyorum. Mırıldamayı değil mi?
Yedi yerde.
Mırıldamayı.
Kanka dur ya, çalmayacağım daha.
Çal ya.
Baba ya.
Oğlum dur ya.
Bir tane bir tane şöyle sözlü sözlü söyle de
Çaldığını çal o zaman İlk çaldığını çal o zaman komple.
Felek çalsana baba.
arkadaşlar dinlesin.
Yavaş yavaş.
İlk çaldığını komple söyle baba.
Hangisini? Ha komple mi?
Ne çaldığını?
Yok.
Elif şu bardağı versene kızım.
Baba. Felek var ya.
Tamam, son bir tane söylüyorum. Azıcık ondan sonra kapatıyorum.
Çok söyledik ya zaten.
Kanka ben öyle aldım benim sana.
Tamam. Tamam hadi.
Bir dakika kızım.
Baba bekle, herkes otursun öyle başla ya. Elif çık kenara. Al benimkini iç. İç. Evet.
Cam
Elif sessiz ol.
Aferin.
Çantayla falan
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Harcanıp gidiyor ömür dedi. Ömür kısa. Değil mi kızım?
Baba, bir şey söyleyeceğim. Telefonunu verir misin?
Şimdi bak.
Telefon bende değil ki.
Nerede telefonun?
Bir istediğim şarkıyı çalmadın ya.
Hangisi ya?
Sivas'ı.
Sivas'ın yollarına.
Şu Sivas'ı.
Baba, telefonunu ver.
Ya burada.
Elif kenarda otur, ses çıkar.
Açık mısın?
Harcanıp gidiyor.
Ama arkadaşlarım için sen burası.
Tamam. Bir dakika.
Sivas'ın yollarını mı istiyorsun?
Evet. Ben istiyorum.
Ver geri.
Oğlum ne zaman sen mi çalıyor?
Ne olacak baba? Toplasa 10 kişi.
Şey çal baba. Avfigan var.
Bu kadar kanka, bize sözsüz.
Baba niye ya?
<laughs>
Sözsüz olur mu ya?
Baba.
Yeter kanka.
Baba.
Senin gibi. Bak kaç kişi bekliyor seni burada söyleyecek diye.
5
Ne
Kanka sen anlatıcı
kişi.
dedim biliyor musun?
çağırdın. Ben sadece çalmak sana.
Bana doğru çevirince ne dedim biliyor musun?
Hı.
Kanala abone olun.
Ver bunu yeter. Eline çalmış kanka.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bak.
Ben